Vatandaş geçinebiliyor mu abi? Nasıl durumlar?
Felaket güzel abi.
Güzel mi abi?
Hem de nasıl?
Baldan tatlı.
Ne diyorsun abi ya?
Boğazında kalır yiyemezsin.
Abi ben şimdi huni bulsam huni kafamı geçirip gezeceğim.
Vallahi mi abi?
Harbiden.
Abi iyi diyordun şimdi.
Ya huni işte öyle iyi.
Hadi sıyırdık diyorsun.
Sıyırmayan bir tane göstersene.
Doğru, o da var.
Bir tane göster sıyırmayan.
Doğru. Nasıl abi peki, nasıl düzelecek bu durumlar? Niye böyle oldu? Ne oldu abi? Bir anlat bize ya.
Niye anlatayım, benim zaten aklım olsa kendime yetecek. Böyle olacak.
Niye aklımızı yitirdik abi o zaman? Niye aklımızı yitirdik?
Ben akıl mı kaldı? Var mı akıl, söyler misin?
Niye yitirdik?
Ya abi havalar sıcak ondan.
Ondan mı abi?
Yani şimdi gelirler. <laughs>
Peki alamıyor muyuz bir klima alalım soğuk soğuk?
Elektrik parası çok para geliyor. Klima kaç para aldı? Sordum hiç fiyatını.
Soğuk. 14'ten aşağı klima yok abi.
Nasıl alacağız? Ben emekliyim. 7500'e maaşım var Allah'a şükür. Fazla fazla yetiyor bana.
Yetiyor mu?
Tabii evim kira 15.000 lira.
Evden pirzola eksik olmuyor değil mi?
Ya haftanın 3 günü yiyoruz en azından yani. Şükürler olsun.
7500 lirayla.
Tabii canım.
Haftada 3 gün pirzola mı yiyor abi? Ben seninle dalga geçiyorum, sen benimle dalga geçiyorsun.
Tabii tabii. Ne yapayım abi şimdi? Yani sen sonra
<laughs> Birbirimizle şakalaşıyoruz resmen abi.
yani abi yani yapacak bir şey yok. Ya var da çok yok. Ya şu zamlar geliyor. Biz klavye erkeği olmuşuz.
Ne erkeği?
Klavye.
Klavye erkeği.
Klavyenin önüne geçiyoruz. Tak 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 at sağa sola salla salla salla.
Şey,
Ne sallayacaksın?
bordo klavyeli.
Ya mazota zam mı geldi?
Evet abi.
Bırak kardeşim arabanı. Kitle git. Hangisini çekecek? Hangisini çekecek? Ama 4 kişiyle 5 kişiyle değil o. Yürekli insanlar olacak. Toplum olacak.
O zaman da kolayını bulmuşlar.
Toplumda.
Halkı kin ve nefrete teşvik ediyorsun diyorlar.
Hayır yok. Arabam bozuldu canım. O zaman çeksin benim kapımın önüne getirsin. Hepsi bozuldu arabaların. Bak Çin'de bak %1, 1,5 geldi zam. Ne yaptı Çin? Hemen akşam geri çektiler. Ama şimdi ne kadar yaslarsan yasla. Bizde ses yok.
Hollanda'da %5 zam yaptılar. Traktörle gidip gübre boşalttılar Tarım Bakanı'nın şeyine, bahçesine.
Bizde de bir bıraktılar Esen. Bizde de yaptılar. Esenler Belediyesi'nin bir şey. CHP'nin durduğu yerler hepsine affedersin hayvan gübreleri döktüler. Yakalandı ya. Hani bakmıyor, büyükşehir çalışmıyor diye. Neymiş adam rakı içiyormuş. En azından tecavüz olayı yok abiciğim. Rakı içsin bana ne? Ben ona namaza gidiyor diye seçmedim ki. Hizmet, bize hizmet etsin. Bana ne? O Allah Allah sorunu bizim. Onunla benim sorunum yok ki.
Peki abi şimdi vatandaş diyor ki biz pazar artığı toplayacak hale geldik. Pazarın bitmesini bekliyoruz. Gidip kalanları topluyoruz diyorlar. Yalan mı söylüyor vatandaş?
Tamam. Hayır. Yok, hak ettiği. Niye? Parası var. Kılıçdaroğlu 15 bin verecekti. Bunlar 2000 lira tav oldu. O zaman demek ki aç yok. Ben CHP kurultay üyesindeyim. Kadıköy İlçe Teşkilatı'ndanım. Ama bundan sonra oyum CHP'nin değil. AK Parti'ye.
Neden abi?
Daha çok batalım. Nasıl?
Neden daha çok batmamızı istiyorsun peki abi?
Abi onların yanında biz de yanıyoruz. Hiç olmasa ben de verdim. Suç benim diyeyim. Ben kendime de bahane bulayım. En azından vicdan azabı duymam.
Böyle en azından zoruma gidiyor. Şimdi zoruma gitmez.
En azından verdim diyeceğim.
Anladım.
Niye? Haksız mıyım?
Çok mantıklı, evet.
Ne güzel abi.
Çok mantıklı abi, ne diyeyim ben şimdi?
Abi <laughs> vapuru kaçırtmasam.
O kadar mantıklı konuştuk ki bir şey diye. <laughs> Abi aklımızı kaçırmışız. Vapur kurban olsun.
Ya ne yap? Ne bileyim abi ya, diyecek bir şey bulamıyorum.
Peki abi. Tamam abi, iyi akşamlar dilerim.
Abi teşekkür ederim.
Abi görüşürüz. Abi vatandaş geçinebiliyor mu? Nasıl durumlar?
Kardeşim ben kendim geçinemem. Vatandaşlar ne geçinmesi ya?
Emekli miyiz abi?
Emekliyim, emekliyim.
Ne kadar verdi ikramiye abi mesela?
Ne ikramiyesi?
Emekli ikramiyesi. Bayram ikramiyesi.
O seçim öncesi milleti kandırım ikramiyesi. Şimdi önüne bir parmak ağza bal çaldı, öyle durdu.
Ha, bir parmak bal mıydı?
Hastayım, fazla da konuşamıyorum.
Peki.
Bu millete yazık. Millet eziyet, aç, aç, aç.
Niye millete yazık abi? Millet seçmedi mi zaten?
Millet et tamam. Haklısın orada.
Milletin %52'si kararını verdi.
Tamam millet et doğru. Şak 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 yemek diye bal, ona ya ağızlarına birer bal. Hepsi gider. Şimdi yine belediye seçimi olacak. Şimdi yine aynısını yapacak. Millet yine gidecek aynı. Aynı demin arkadaşın dediği gibi market market dolaşıyoruz demezler.
Nasıl geçim durumlarımız nasıl abi?
Ya geçimler zor. Yani asgari ücretin 11,5 olduğu, 11,5 milyar olduğu bir ülkede nasıl geçinebiliyor insanlar? Ya mazot, benzin fiyatlarını görüyoruz. Her gün etiket değiştirme, her gün şey. Ya emekliye 100 lira, 200 lira bir ikramiye veriyorlar. Nasıl geçinecek insan bununla?
Bazen gün içinde marketlerde de 2-3 defa etiket değiştiği oluyor.
Onu biliyorum, ben de zamanında markette çalıştım.
Bayağı döviz bürosu gibi böyle tık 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 rakamlar hemen değişiyor abi.
Evet işte insanlar da buna anlam veremiyor. Ya sadece asgari ücretin biraz yüksek olsa iyi olur. Emekli ikramiye yok.
Peki bu bir çözüm mü? Yani asgari ücreti arttırmak ya da emekli ikramiyesini arttırmak. Yani maaş arttırımına gitmek bir çözüm mü? Enflasyon önüne geçebiliyor mu?
Ya aslında fiyatlar biraz indirim olsa, ülkede üretim olsa, yani üretim olsa, dış ülkelere bağlı olmasak geçinebilir o parayla. Birikim de yapılabilir, sermaye de yapılabilir ama olmuyor işte.
Peki biz niye kürdana kadar dışarıdan alıyoruz abi?
Niye? Ya çünkü köy enstitüleri kapalı. İnsanlar köyden kente geliyor. Köyden kente geliyor. Kentten köye göç olmuyor. Köylerde üretim olsa İstanbul'da durmak istiyorum diyen bir Allah'ın kulu görmezsiniz yani. Memleketime gitmek istiyorum diyen insan çok. Üretimin olması şart.
Aynen öyle.
Dış ülkelere bağlı olmaktansa Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir. Bu cümleyle köy enstitülerini açmamız gerekiyor.
Köylü şu an milletin kölesi olmuş durumda ama.
Evet. Hor görülen insanlar oldu. Aynen.
Ya biz geçen sene, bir ay önce falan herhalde Edirne'ye gittik. Oradaki buğday yetiştiricileriyle konuştuk. 8-8,5 liradan alındığını söylediler. Bizim hiçbir giderimizi karşılamıyor dedi. Yani biz de şaşırdık mesela ne diyeceğimizi. Çok acılı, yani yüreğimiz parçalana parçalana dinledik oradaki çiftçiyi. Ben seneye bırakacağım diyor. Her sene bir yer satıyorum diyor.
Ama devletin bunda...
Ben ilk başladığımda, affedersin özür dilerim, 100 dönüm yerim vardı. Şimdi 50'sini sattım. 2 sene öyle idare ettim. 20 daha sattım. Öyle idare ettim. Son 30 dönümüm kaldı diyor. Şimdi bunu da satacağım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yer kiralayıp çalışacağım diyor.
Ama devlet burada zengini, kodamını destekliyor. Yani devlet burada biraz halkı desteklese, köyü desteklese, köylüyü desteklese o zaman her şey daha uygun olur. Ama zengin daha çok zengin olduğu bir ülkede, fakirin daha fakirleştiği bir ülkede nasıl adaletten bahsedebiliyoruz?
Peki vatandaşa sorduğumuz zaman hep böyle şikayet ediyor, konuşuyor ama sandıkta durumlar farklı oluyor abi.
Sandıkta bilemiyorum. Belki çalıyorlardır.
Çalıyorlardır.
<laughs> Teşekkür ederim. Geçim durumlarınız nasıl? Vatandaş bazı konulardan şikayet ediyor. Ne düşünüyorsun?
Abi tam az önce bu konuyu konuşuyorduk.
Ne güzel. Zaten başka konu konuşulmuyor.
Daha maalesef zaten asıl derdimiz o. Yani şu anda insanlar aslında eğitimle ilgili konular konuşacaklarına, gezdiği yerlerden, okuduğu kitaplardan bahsedeceğine maalesef hep aynı çizgide sürekli ekonomiyi konuşuyoruz. Herhangi bir siyasi söylem yapmayacağım. Korktuğumdan ziyade bence şu an ülkenin ana krizi siyaset değil. Bireylerin eğitime, siyasete ve paraya yaklaşım açıları. Abi para gelip geçici bir şey. Bu aslında şimdi YouTube yorumlarında hep okuyorum. Fakir avutmasıdır falan diye. Yok öyle değil. Yani sizin bir mutluluk seviyeniz vardır. Mutluluk seviyesi inen ve artan bir şeydir. Sürekli değildir. Mesela bir insan her zaman mutlu olamaz. Çünkü her zaman mutlu olan bir insanın o sürekli mutluluğu bir noktadan sonra onun standardı haline gelir. Artık o adam bizim gibi normal sokakta yürümeyi sevmez. İlla ki arabayla gitmeyi sever. Bu bir örnektir. Arabayı sonradan almış insanlar bunu hissederler. O yüzden önce para, mutluluk ve eğitimin dışında kalan bir şey birçok zaman. Bir insan kendi...
Mesela bugün Acun'u arabaya bindir. Adam helikoptere binmeye alışık.
Aynen öyle.
<laughs> Şikayet eder.
Aynen öyle.
Onun gibi.
Yani Mercedes alışmış birisi gidip de Renault'a binmek istemez. Toplu taşımaya alışmış birisi Renault'a bindiğinde aşırı mutlu olur. Yani bunun bir standardı yok.
Peki vatandaşın geçim standartı var mı? Mesela ülkenin çoğunluğundan bahsedelim. Bir asgari ücretliyi ele alalım.
Hı hı.
Şu anda geçim durumları nasıl sence asgari ücretli?
Abi çok kötü tabii ki. Allah kolaylık versin asgari ücretliye. Şu an biz burada yaşıyoruz zaten. Bir kira şurada en uygun fiyatlı ev 10.000 TL. O da yaşayabileceğiniz bir yer değil.
Burada değil, İstanbul'un genelini konuşalım.
İstanbul'un genelini çok iyi bilmiyorum. Ben burayı daha iyi bildiğim için burayı konuşursam daha isabetli olmuş olur. Çok sıkıntı. Ama
En ücra köşesini konuşalım mesela. Büyükçekmece'yi konuşalım.
muhtemelen oralar da kötü. Biz geçen eğlence için bakmıştık. Her yer şu anda çok zor. Ya asgari ücretle geçinmek çok zor. Bir yandan şunda
Ama halkın %49'u asgari ücretle çalışıyor.
o resmiyette. Yani gayri resmi de çok daha yüksektir. Örnek veriyorum bir işveren tabii ki muhakkak.
O zaman vergi kaçırma oranı mı yüksek? <laughs> Ya da az gözüküyor o zaman.
Muhakkak. Abi stopajını ona göre az ödüyorsunuz. Ve şeyini ona göre sigortasını az ödüyorsunuz. Bir işveren için çok doğal bir şey bu. Bu dünyanın her yerinde böyledir bu arada. Türkiye'ye mahsus bir şey değil. İşçi herkes asgari ücret üzerinden ve
Ama şu an üniversite mezunu gençlerimiz A101'de, Şok'ta asgari ücretle çalışıyor.
abi bu çok normal bir şey.
Veya 500 lira üstünü alıyor atıyorum.
Bu çok normal bir şey. Üniversite mezunuyla ilgili de şöyle bir şey diyelim. Yani benim Koç Üniversitesi'nden arkadaşlarım mesela çok iyi üniversiteden mezun olmuş, derece yapmış öğrenciler şu an akademiyle ilgili veya kendi meslekleriyle alakalı şeyler yapmıyorlar. Toplumun ihtiyacı olan şey sizin eğitim aldığınız konuyla alakasızsa sizin toplumun ihtiyacı olan şeye yönlenmeniz lazım. Yani burada sizin akademik geçmişinizin bir anlamı yok. Örnek vereyim, Türkiye birincisi gitsin işletme okusun. Ne yapacak? Yani sadece okulun ona somut bir katkısı olmayacak. Ama Türkiye birincisi gidip de o kendi potansiyeliyle örnek vereyim ustalık öğrensin. Mesela araç ustalığı. Çünkü şu anda çok trend bir meslek. Kaportaya gitsin, yurt dışındaki kaynaklardan öğrensin, yabancı parçaları, o yedek parçaları yabancı ülkeden getirmeyi öğrensin, muazzam iş yapar. Şimdi bir tane işletme mezunu akademiye gidip 40.000 TL maaş alabilir. Türkiye birincisinden bahsediyorum. Veya aynı akademi mezunu o tüm zekasını ve gayretini gider böyle niş bir alanda çok daha kaliteli bir şekilde kullanabilir, multimilyoner olur.
Peki bunu yönlendirecek meslek okulları neden sayısı azalırken sürekli farklı okulların sayısı artırılıyor?
Yani ne kadar nokta atışı, daha bunun da az önce aynısını konuştuk. Abi insan yetiştirmek çok zor. Yani Tam az önce aynısını konuştuk. Bu kadar üniversite açılacağını aslında teknik bazı okullar açılsa ne olur diye.
Lafını böldüm, özür dilerim. Ben şu yüzden bu konuya giriyorum. Ben meslek okulu mezunuyum. Ben bilgisayar web programcılık mezunuyum.
Hı hı.
Ama ben makam şoförlüğü yaptım. Şu anda da YouTube'la ilgileniyorum.
Hı hı.
YouTuber'ım. Video içerikleri üretiyorum. Yaptığım için okuduğum meslekle hiçbir alakası yok.
Hı hı.
Yani oradan mezun olsan da yine bir yönlendirme ya da bir konuda staj yaptığın yerde yardımcı olma gibi bir konu yok.
Doğru. Ben abi burada %50...
Ha, bir de az önce mesela dediniz ya, kusura bakma, az önce dediniz ya işte iyi okullardan mezun oluyor. Arkadaşlarım var Koç Üniversitesi'nden. Şu an dünyadaki listede ilk 500'e sadece 11 okulumuz girebiliyor. 11.
Hı hı.
Yani ilk 500'de 11 okulumuz var sadece. Başka hani tamam çok güzel okullarımız var filan ama bizim içimizde çok güzel. Yani mezun olduktan sonra da pek bir şey olmuyor gibi sanki.
Abi yurt dışında okusanız da aynısı. Ben yüksek lisansımı Almanya'da yaptım. Tübingen Üniversitesi'nde. Dünya sıralaması 60'tı ben gittiğimde. Yani dünyanın en iyi 60. üniversitesi. Yine bir şey olmadı. Ben buraya geldiğimde hiç kimse kapısını açıp da gel Tübingen mezunu kardeşim demiyor. Bu tamamen sizin özverinizle alakalı bir şey. Orada da yine dediğim gibi eğer ki üniversiteyi siz meslek yuvası olarak düşünüyorsanız temelde bir hatanız var. Üniversite kültür yuvasıdır. Konuşmayı, oturup kalkmayı, sosyalleşmeyi öğrenirsiniz. Mesleki bir kaygınız varsa zaten üniversite okumamanız lazım. Mesleki ve para kaygısı olan kişiler gidip daha somut odaklı işler yapabilir. Şimdi yönlendirmeye gelelim. Çok haklısınız. İdeal bir düzende kesinlikle yönlendirme olmalı. Ama biz zaten ideal bir düzende yaşamıyoruz.
Eskileri hatırlar mısın? Ustalık okulları vardı.
Evet.
Çıraklık meslek okulları vardı.
Evet.
Onlar kalktı mesela yerine. Şimdi böyle söyleyince de yani farklı yerlere konuyu çekiyorsun diyorlar ama buralar kapandı, İmam Hatip açıldı. Şimdi böyle söyleyince de sen insanlar şey yazıyor yorumlara. Ya bu da İmam Hatip düşmanı. Ya İmam Hatip düşmanı değilim. Alakası yok. İmam Hatip, bizim bu kadar İmam Hatip'e ihtiyacımız var mı? O da var bir de.
Abi rakamlara vakıf mısınız İmam Hatip yüzdeliği ile ilgili?
Var mı abi ihtiyacımız sence? Hayır. Ama kapanan okulların yerine açılan %14.
Ben çünkü en son baktığımda okulların o birazcık daha acaba medyanın yansıttığı olabilir mi diye düşünüyorum. Ben çünkü oransal olarak bakmıştım.
Evet.
Yüzdelik dilimde İmam Hatipler çok küçük bir yüzdelik artmış. %1-2 gibi bir şey artmış yani. Baya baya aynı.
Kapananla göre hesaplayınca
Yok, toplam yüzdelikteki okulların yüzde kaçı İmam Hatip yüzdeliği baya yakın. Ya telefonunu açıp bakmak lazım. Yine emin olmadığım bilgi olduğu için vermeyeyim de geçen bir yerde izlemiştim çünkü.
evet.
Bu bir tane muhabir var. Hasan Talha olması lazım herhalde Yeni Şafak'ta. Çok şaşırmıştım o bilgiyi verince. Baktım öyleydi. Aklımda öyle kalmış. Neyse çok önemli değil. Dediğiniz gibi tabii ki ihtiyaç olmayan bir şey yapmamak lazım. Ama yine geri dönelim. Biz devleti yönetmiyoruz. Ben siyasetçi değilim. Ben sade vatandaşım. Ben bir sade vatandaşken ideal bir ortam bana sunulmuyorsa benim iki seçeneğim var. Birincisi bu nasıl bir iş ya diye oturup sızlanmak. İkincisi tamam sistem ideal değil ama ben ideal vatandaş olmalıyım. Bunu nasıl yaparsınız? En ideal noktayı oturup hesaplayarak. Şimdi mesela siz yazılım mezunuyum dediniz değil mi? Bilgisayar yazılım. Biz kendi işletmemizde şu anda yazılımcı bulamıyoruz. Bayağı da araştırma yapıyoruz. Ben bir sürü farklı platformdan ilan veriyorum. Hiç işine vakıf birisini bulamadım.
Ve maaşla da alakalı bir şey değil. Maaş da güzel.
Ondan bahsettim. Zaten ilk 500'e 11 okulun girmesinin sebebi de o zaten. Yani oradan mezun olsa bile bir şey öğrenmeden mezun oluyor kişiler.
Abi ama okulla alakalı değil. Mesela ben doğru doğru ama çok yazılım okulla alakalı bir şey değil. Mesela ben en son yurt dışına çıktığım zaman geçen sene öğrencilerin, yani yazılım yapan kişilerin birçoğunun öğrenciliği yok. Self-taught diyoruz. Kendi kendine öğretmiş. Yani adam iç açmış, YouTube'dan öğrenmiş, kendisi kodlamaya bakmış. Bunu siz de yapabilirsiniz. Yani şu anda birisi gayret etse kesinlikle 6 ay sonra çok güzel bir yazılımcı olur. 6 ay daha fazla değil. 6 ayda web sitesini yapmayı, altyapısını düzenlemeyi çok güzel öğrenir. Daha da böyle app yapayım, çok daha yapayım diyorsa 2 yıl. Yani bunlar çok küçük süreler. Yani birisi gidip de üniversiteye ben yazılımcılığı öğreneceğim diye gidiyorsa baştan yanlış yaptı zaten. Yazılımcılığı öğrenmek istiyorsan senin yazılımcılık yapman lazım. Yazılımcılık okunarak yapılacak bir şey değil. Gidip kaynaklarını tarayacaksın, ona göre pratiğini yapacaksın. Şimdi bizim işte vatandaş olarak buradaki pozisyonumuz ne? Her şeyi dışarıdan mı bekleyeceğiz yoksa yapacak bir şey yok. Yönlendirmeyi kendi kendime yapacağım diyeceğiz. Bence burada kırıldığımız nokta burası oluyor zaten.
Peki, yorumladığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seninle sohbet etmek çok keyifliydi. Abi bir ara güldü, katılmadı ama canı sağ olsun.
Benim o kadar. Muhaliftir o.
Yok, muhalif değilim de
Görünüşüne bakmayın.
Eyvallah.
ya katılmadığım konular da olabilir yani,
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
doğal yani.
İyi akşamlar. Çok teşekkürler.
Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.